İncirin mevsimiyken incirli kremalı bir kek yapıyorum. Altı kuru incirli, üzeri kremalı ve en üstünü de taze incirlerle süslediğim bir kek. üç tane yumurtayı aldım. Bir bardak toz şekerle çırpıyorum. İyice köpük köpük olana kadar yumurta ve şekeri çırptım. Üzerine bir buçuk su bardağı kadar un, bir paket hamur kabartma tozu, biraz cevizim vardı, göz kararı tamamıyla ekledim. yedi sekiz adet kuru incir doğramıştım, onları ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da süt ilave ettim ve hepsini karıştırıyorum. Bu karışımımı borcamıma aldım. Şöyle incirler bir tarafta toplanmıştı, onları dağıtalım. Ve yüz seksen derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Şimdi muhallebisini hazırlayacağım. iki kaşık un koydum bir tencereye. iki kaşık nişasta, beş kaşık un, pardon toz şeker ve bir litre süt ilave ettim. Ocağın altını açıp pişiriyorum. Sürekli karıştırıyorum ki dibi tutmasın. Evet, artık göz göz oldu, kaynamaya başladı. Kıstım altını, beş dakika daha kaynatıp altını kapatıyorum. Üzeri için bir sos hazırlayacağım. Bir çorba kaşığı granül kahveyi aldım. Üzerine bir buçuk kaşık kadar toz şeker ilave ediyorum. Ve biraz daha ilave ettim, az olduğunu düşünüp bir bardak kadar, e, su ilave ediyorum. Toplamda iki kaşık toz şeker ilave ettim. Bu arada kremamın içerisine, e, bir paket krem şantiyi ilave edip onu da çırpıyorum. Kekim çünkü fırından çıkmak üzere. İyice karıştırıyorum.
Bu arada kekim fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçtikten sonra üzerini şöyle bıçak darbeleriyle deliyorum. Hazırladığım, e, granül kahveli, toz şekerli ve sulu karışımı kekin üzerine ilave ediyorum. En üzerine de, e, muhallebi ilave ediyorum ve şöyle yayıyorum. Şimdi donmak üzere dolaba gidiyor. Kekim hazır, dilimledim. Üzerinde taze incirlerle süsledim. İsterseniz kekin içerisinde de taze incir kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir test edelim. Görüntü çok güzel, tat da çok güzel. O, e, kahveli, incirli tat harika geliyor. Şöyle çatalımla birazcık alacağım. Keki de yumuşacık. Islatmıştık çünkü. Kahveli harika bir tat. Afiyet olsun.